Merhaba arkadaşlar, yedi Mayıs iddaa tahminleri programı ve bülteniyle sizlerleyim. Yorumlardaki kanallarımdan kasa taktikleri, banko kupon için farklı oran, futbol maç bahis ekleyebilir. Spor toto tahminleri, süper analiz ve yorumlar için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi İsveç Superettan Örgryte Helsingborg maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Örgryte oynadığı en son karşılaşmada Oster'le iki iki, Östersund'la bir bir berabere kalmıştı. Brage'ye iki bir mağlup olmuş, Oddevold'la golsüz berabere kalıp Utsikten'e iki bir mağlup olmuştu. Helsingborg'un form durumuna baktığımızda Östersund'la golsüz berabere kalmış, Degerfors'a iki bir mağlup olmuştu. Utsikten'le ve Brage ile bir bir berabere kalmış. Gelfe'yi ise iki üç ikilik skorla mağlup etmişti Helsingborg. Örgryte ile Helsingborg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Riskli tahminim ilk yarı bir buçuk alt. Saat sıfır iki Brezilya Serie A Juventude Atletico Go maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Juventude oynadığı en son karşılaşmada Atletico P R'la bir bir berabere kalmış. Botafogo'ya beş bir mağlup olmuştu. Corinthians'ı iki sıfır yenmiş. Criciúma ile bir bir berabere kalmış. Grêmio'ya üç bir mağlup olmuştu. Atletico Go'nun form durumuna baktığımızda Internacional'la bir bir berabere kalmış. Sao Paulo'ya üç sıfır, Botafogo'ya bir sıfır, Flamengo'ya iki bir yenilmiş. Villanova'yı ise üç bir mağlup etmişti Atletico Go. Juventude ile Atletico Go arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu üç buçuk alt, riskli tahminim ilk yarı bir buçuk alt. Başarı oranımızın oldukça yüksek olduğu iddaa katıl grubum var. Günün banko kupon tahminlerini buradan paylaşıyorum. Oldukça da başarılı olduğumu düşünüyorum. Herkesin katılmasını bekliyorum. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.